Herkese merhaba. Haftanın son işlem günündeyiz. E, piyasaları konuşacağız bol bol. Sorularınızı almaya çalışacağım. E, lütfen e, yayın esnasında sorularınızı yoruma bırakırsanız e, yayın sonuna doğru sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. E, hisse, e, vadeli işlemler, F X tarafına dair tüm sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. E, bu kapsamda e, özellikle ayrıca beğenmenizi ve takip almanızı da kanalımızı öneririm. Yavaştan yayına geçecek olursak eğer e, haftanın son işlem günündeyiz. Aslında hafta içerisinde yoğun bir veri akışı ve gündem takip ettik. Özellikle yurt içerisinde dün Merkez Bankası'nın faiz kararı bizim için önemliydi. Merkez Bankası hatırlarsak dün e, piyasa beklentisinin bir miktar altında faizlerde iki yüz elli baz puan artışa giderek politika faizini yüzde on beşten yüzde on yedi buçuk seviyesine çıkartmıştı. Tabii Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında borsada yukarı yönlü hareketlerin hızlandığını takip ederken kur tarafındaki, e, kur tarafındaki hareketlerin ise görece yatay kaldığını takip ettik diyebiliriz. Bugüne dönecek olursak eğer veri akışının açısından görece sakin bir güne başlıyoruz. Haftanın son işlem günündeyiz. E, burada bizim için e, sabah saatlerinde Japonya'dan gelen enflasyon verisi önemliydi. E, Japonya'da özellikle tüfe verisi, çekirdek tüfe verisi beklentilerin altında kalmakla beraber yükseliş eğilimini sürdürdüğünü takip ettik. Tabii yüzde üç nokta üç seviyesinde gerçekleşti Japonya'da tüfe. Böyle bir ortamda özellikle hem yüzde iki hedefinin üzerinde olması hem de yükseliş seviyesi e, seyrini sürdürüyor olması piyasalar tarafından olumsuz karşılandı ve e, bu sabah itibariyle Asya tarafında fiyatlamaların, borsa fiyatlamalarının özellikle karışık seyrettiğini takip ettik. A B D vadeliler cephesinde ise özellikle e, finansalları takip ediyoruz orada ve bunun biraz etkisiyle beraber e, alımların ağırlıkta olduğu bir gün takip ediyoruz. Yurt içi tarafta ifade ettiğim gibi dün Merkez Bankası'nın faiz kararını takip ettik. Bu bizim için önemliydi. Borsa tarafına olumlu yansıdığını takip ettik. Diğer taraftan baktığımız zaman özellikle Merkez Bankası'nın e, faiz kararıyla beraber yayınladığı e, metinde öne çıkan bazı detaylar vardı. Bunlar nelerdi? Özellikle miktar sıkılaştırması ve seçici kredi politikası vurgusu dikkat çekmişti. Bunun akabinde ise bu sabah itibariyle K K M tarafında yüzde on beş zorunlu karşılık kararının alındığını takip ettik. Bu özellikle zaten K K M'ye bağlı olarak piyasada T L likiditesinin son dönemde arttığını takip ediyorduk ki bu da mevcut para politikasının etkinliğini azaltacak bir etmen olarak karşımıza çıkıyordu. Merkez Bankası bu yönde bir aksiyon aldığını takip ettik bu kararla beraber.
Dolayısıyla Merkez Bankası'nın e, kredi e, K K M tarafındaki bu yüzde on beş zorunlu karşılıklarla beraber piyasadan yaklaşık dört yüz elli milyar T L'lik bir e, likidite çekmesi bekleniyor. Bu olayın bir tarafı tabii e, diğer taraftan baktığımız zaman özellikle fiyatlamalar açısından değerlendirdiğimizde bugün içerisinde endeksin güne e, alıcılı başlamasını bekliyoruz. Dün hatırlarsak altı bin yedi yüz seviyesini test eden BIST yüz endeksini e, rekor tazelediğini takip etmiştik. Bu açıdan yukarıda özellikle bizim için e, şu aşamada altı bin yedi yüz altı bin yedi yüz elli e, seviyesi e, ilk direnç bölgesi olarak takip edilebilir yukarı yönlü hareketlerde. Bu seviyenin aşılması durumunda altı bin sekiz yüz elli seviyesi e, ara direnç olarak takip edilebilir. Daha yukarıda yedi bin seviyesi bizim için e, ilk hedef olacak diyebilirim. Tabii olası geri çekilmelerde böyle bir durumda özellikle aşağıda ilk etapta altı bin altı yüz seviyesi takip edilebilir. Daha aşağıda ise altı bin dört yüz elli seviyesi bir sonraki destek konumunda yatırımcı açısından takip edilebilir. Gün içerisindeki hisse önerilerimize baktığımız zaman yatırımcılarımız açısından özellikle son iki işlem gününde ODAŞ'ı önermiştik. Orada ciddi bir performans yakalandığını takip ettik. Bugünkü işlemlerde de özellikle yatırımcılar tarafından ODAŞ takip edilmeye devam edilebilir. ODAŞ'ın yanı sıra Astor, Kontrolmatik ve Ford Oto'da yine yatırımcılar açısından e, takibe alınabilecek bugün özelindeki hisseler arasında diyebilirim. Bunun yanı sıra e, model portföyümüze e, değinmek istiyorum. E, özellikle model portföyü e, bir süredir InvestAZ Yatırım olarak düzenli olarak her hafta yayınlıyoruz Cuma günleri. Orada da ciddi bir performans e, yakaladığımızı e, görmekteyiz. O açıdan model portföyle değinmekte fayda var diye düşünüyorum ben. E, Model portföyümüzü de şöyle yatırımcılarımızla paylaşacak olursak, geçtiğimiz cuma günü yayınladığımız model portföyümüzde Yapı Kredi, Alfa Solar Enerji, OYAK, Vakıfbank ve Gen İlacı model portföyümüze dahil etmiştik. Haftalık bazda baktığımızda model portföyümüzün yani geçtiğimiz hafta cuma günü öğlen kapanışı fiyatlarıyla dün akşamki e, kapanış fiyatlarına göre hesapladığımızda model portföyün ortalama getirisinin yüzde beş nokta on üç olduğunu, BIST yüz endeksinin yüzde dört nokta elli sekiz bir yükseliş sergilediğini aynı periyotta takip ediyoruz. Dolayısıyla relatif olarak model portföyün yüzde sıfır nokta elli altılık bir getiri sergilediğini de buradan görmekteyiz. Bugün de özelinde de öğleden sonra yeni model portföyümüzü yine haftalık bazda yayınlıyor olacağız. Yatırımcılarımızın takip etmesi bu açıdan önemli olacaktır.
Diğer taraftan tabii ki e, burada bizim için baktığımız zaman e, bunların takip edilmesi yatırımcılarımız açısından avantaj sağlayabilir. O yüzden sıklıkla öneriyorum ben. Ee, sorularınız varsa lütfen paylaşın, cevaplamaya çalışayım. Faiz kararı sonrası borsada e, beklentimiz az önce ifade ettiğim gibi zaten e, faiz kararı sonrasında borsada alımların e, hızlandığını takip etmiştik dünkü fiyatlamalarda. Bugün özelinde de açıkçası yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini bekliyoruz. Burada ifade ettiğim gibi ilk etapta bizim için altı bin yedi yüz altı bin yedi yüz elli bandı e, direnç bölgesi konumunda, bu seviyenin aşılması durumunda altı bin sekiz yüz elli seviyesine doğru hareketleri takip edebiliriz. Daha yukarıda ise yedi bin seviyesi e, bir sonraki direnç olarak e, takip edilebilir. Beğeni ve yorumlarınız için teşekkür ederim. E, Tat Gıda e, bir inceleyelim isterseniz. Burada bizim özellikle InvestAZ'nin sayfasına gelirsek, investaz nokta com sayfasında araştırmanın altında yer alan bizim günlük bülten ve kantitatif analiz sekmelerimiz mevcuttur. Oraya gelerek ben e, Tat Gıda'yı incelemek istiyorum. Yatırımcılarımızdan gelen sorulara istinaden. Çok hızlı şekilde ulaşabileceğiniz bir alan. E, web tabanlı e, ve doğrudan kullanıcı adı ve şifre olmadan da e, ulaşıp e, bütün şirketlerin, borsada işlem gören bütün şirketlerin analizlerine güncel şekilde ulaşabiliyorsunuz. Açtığımız zaman e, hemen raporumuz zaten çok hızlı bir şekilde açıldı. Rapordan biraz bahsetmek istiyorum çünkü birçok yatırımcımız muhtemelen bunu ilk defa görüyor. Raporda hem temel hem de teknik analiz bir arada birlikte e, yatırımcılarımıza sunulmuş durumda. Özellikle e, bakarsak raporumuzun ilk sayfasında daha çok temel ağırlıklı şirketin finansallarına dair veriler yer almakta. E, bu oldukça önemli çünkü hem temel hem de teknik analizin bir arada e, piyasada olduğu çok az raporun ve tabii güncel her gün düzenli yayınlanan e, çok az raporun olduğunu e, biliyorum ben. E, bu açıdan Tat Gıda'yı e, incelemeye başlayacak olursak özellikle finansallar tarafında e, ilk çeyrek finansalları açısından ele alırsak eğer bakıldığında özellikle net karın bir önceki yılın aynı dönemine göre yükseldiğini görmekteyiz. Diğer taraftan net satışlarda yine bir önceki çeyreğe göre yüzde on nokta üçlük bir yükseliş olduğunu yine buradan takip ediyoruz. FAVÖK marjı özellikle şirketleri analiz ederken, özellikle şirketlerin finansallarını analiz ederken oldukça önemlidir. Şirketlerin ben kendim en azından analizlerimde net dönem karından önce şirketin faaliyet karlılığına bakarım. Bu açıdan FAVÖK ve FAVÖK marjı önemlidir. E, yatırımcılarımıza da bunu göz ardı etmemelerini e, öneririm. Dolayısıyla burada şirketin e, bir önceki çeyreğe göre FAVÖK marjında da artış olduğunu takip ediyoruz.
Çeyreksel bazda satışlarının seyrine baktığımız zaman hemen ekranda da görüldüğü gibi dönemler itibariyle burada sunulmakta. Bu büyük bir avantaj yatırımcılar açısından şirketleri analiz ederken burada da satışlar tarafında yükseliş trendini takip edebiliyoruz. FAVÖK marjlarına çeyreksel bazda baktığımızda iyileşme var bir önceki çeyreğe göre. Ancak her ne kadar bir önceki çeyreğe göre iyileşme görsek de yıllık bazda henüz geçen yılın aynı seviyesine göre bir miktar daha geride olduğunu takip ediyoruz. Tabii şirketin finansalları veya temel tarafı böyleyken teknik tarafında nasıl bir seyir var? Biraz oraya değinmek gerekiyor belki. Yine aynı raporun üçüncü sayfasında bu açıdan önemli olan bir alan var. Raporun tamamı her noktasıyla beraber faydalı olduğunu düşünüyorum ben yatırımcılarımız açısından. Ancak şu alan benim için oldukça önemli. Özellikle mevcut durumda incelediğimiz şirketin sektördeki emsalleriyle kıyaslanması açısından çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilgili şirketin piyasadaki emsallerine göre konumu nedir, hangi konumdadır? Bu açıdan bize fikir verecektir diye düşünüyorum. Özellikle Tat Gıda özelinde baktığımız zaman piyasa değeri, defter değeri çarpanı açısından değerlendirdiğimizde sektör ortalamasının beş nokta otuz üç olduğunu ve Tat Gıda'nın ise şurada ekranda belki biraz büyütmek gerekiyor ekranı. E, sektör ortalaması gördüğünüz gibi beş nokta otuz üç iken Tat Gıda'nın üç nokta seksen beş seviyesinde piyasa değeri, defter değeri çarpanı. Bu aslında piyasa değeri, defter değeri çarpanı açısından değerlendirdiğimizde ve sektör ortalamasıyla kıyasladığımızda sektör ortalamasının altında olması aslında şirketin görece ucuz kaldığını gösteren parametrelerden bir tanesi. Diğer taraftan yine F K çarpanı şirketlerin ucuz mu pahalı mı olduğunu kıyaslamak açısından önemli göstergelerden bir tanesi. Tabii bunu da hatırlatmak gerekiyor. Sadece bu iki çarpanla veya diğer çarpanlara da birazdan değiniriz ama bunlarla tabii ki almak veya satmak konusunda karar vermek sınırlı kalabilir, yeterli olmayabilir. Piyasadaki haber akışlarını veya sektöre dair diğer haber akışlarını da takip ederek karar vermek çok daha sağlıklı sonuç verecektir. Ancak yine de önemli göstergeler olarak dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum ben. Fiyat kazanç oranı açısından değerlendirdiğimizde Tat Gıda'yı sektör ortalamasının yirmi nokta kırk üç olduğunu takip ediyoruz. Tat Gıda'nın F K çarpanının ise on beş nokta kırk beş ile sektör ortalamasının altında kaldığını ve bu açıdan değerlendirdiğimizde hem piyasa değeri defter değeri hem de F K çarpanına göre ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Firma değeri FAVÖK ve firma değeri net satışlar çarpanları da yine önemli piyasa çarpanları arasında takip edilmekte. Baktığımız zaman Tat Gıda'nın firma değeri FAVÖK çarpanı piyasa ortalaması olan on bir nokta otuz yedinin üzerinde. Diğer taraftan firma değeri net satışlar çarpanı da yine piyasa ortalaması, özür diliyorum, sektör ortalaması olan iki nokta sıfır birin bir miktar üzerinde olduğunu takip ediyoruz. Buradan raporun devamına geçiyorum. Tat Gıda'yı incelerken yine ifade ettiğim gibi rapor bu açıdan çok zengin bir rapor. Özellikle hem teknik hem de temel anlamda yatırımcılara çok ciddi manada bilgi sunuyor. beş günlük ve yirmi günlük hareketli ortalamaları açısından da yorum yapma imkanımızı yapma imkanını yatırımcılara sunuyor. Özellikle baktığımız zaman beş günlük ve yirmi günlük hareketli ortalamalarında yukarı yönlü hareket, hareketin yukarı yönlü olduğunu ve sinyalin de al yönlü olduğunu görmekteyiz. Tabi sadece beş ve yirmi günlük hareketli ortalamalar değil, C C I indikatörüne göre de yine bize e, hangi yönde sinyal verdiğini veya indikatörün hangi yönde olduğunu e, gösteriyor. Benzer şekilde R S I indikatörü, momentum indikatörüne göre de rapordan bilgi edinebiliyoruz incelediğimiz şirket özelinde. Tabi aynı zamanda bunların grafiklerini de bu aynı raporda görme imkanımız söz konusu. Bunun yanı sıra diğer sorulara bakacak olursak özellikle model portföye tekrardan değinmek istiyorum. Ciddi manada son dönemde ilginin arttığını görüyoruz. Yatırımcılarımıza ben ısrarla takip etmelerini öneriyorum. Orada gerçekten arka tarafta matematiksel hesaplamalar çerçevesinde riski, piyasa koşullarını göze alarak oluşturulan bir model portföy. Her hafta güncelleniyor. E, yatırımcılarımız açısından faydalı olacağını düşünüyorum ben. Ee, sorularınıza bakıyorum. Şöyle sanırım model portföy biraz daha e, ilgi çekiyor. Model portföyü değineceğim ancak e, halka arzlarla ilgili bir soru var. Ben şu anki mevcut durumda halka arzlar e, zaten daha önce de çok ciddi manada ilgi görüyordu e, genel anlamda piyasada. Mevcut konjonktürün de halka arzlara katılım açısından uygun olduğunu, dolayısıyla yatırımcıların e, şirketleri tabii ki incelemek kaydıyla özellikle izahnameleri olsun, e, fiyat tespit raporları olsun mutlaka incelemek kaydıyla halka arzlara katılmalarını e, tavsiye edebiliriz. E, tabii ki burada bu detayları, yani izahnameleri ve e, fiyat tespit raporlarını inceleyerek e, halka arzlara katılmalarını kendileri için uygun gördüklerini, fırsat olduğunu düşündükleri halka arzlara katılmaları e, yatırımcılar açısından fayda sağlayabilir diye düşünüyorum. E, Bunun yanı sıra model portföyü tekrar dönecek olursak haftalık model portföy tarafında ifade ettiğim gibi arka tarafta e, hatta tekrardan ekrana getirelim isterseniz. E, Ben bununla ilgili özel bir yayın da yapmayı planlıyorum açıkçası. Geçtiğimiz hafta yayınladığımız model portföyümüz, burada belki model portföydeki tablodaki detaylara da değinmek gerekiyor. Ee, geçtiğimiz hafta Yapı Kredi, Alfa Solar, Oyak e, ve Vakıfbank ile e, geneli paylaşmıştık. E, portföye dahil ettiğimiz fiyatların yer aldığı sütunumuz mevcut. Hedef fiyatlarımız mevcut. Burada yatırımcılarımız hedef fiyata ulaştığında da pozisyonlarını kapatabilirler. E, veya eğer devam edeceğini düşünüyorlarsa ilgili hissede hareketin pozisyonlarını sürdürebilirler. Tamamen yatırımcının inisiyatifinde. Getiri potansiyellerini yine hedef fiyat doğrultusunda biz burada yatırımcılarımıza sunmuş durumdayız. Olası ters yönlü hareketlere karşı ilk stop seviyesi e, burada önemli. E, fiyat kazanç tarafı yine e, burada yatırımcılarımıza sunulmuş durumda. Fiyat kazancı yanı sıra piyasa değeri, defter değeri de ilgili şirketlere dair en azından yatırımcılarımız açısından bir bilgi veya bir gösterge olması açısından e, paylaşılmış durumda raporda. Beta katsayısını ben önemsiyorum. Model portföyde de aslında hisselerin seçiminde önemli bir yeri var diyebilirim. Hatırlarsak beta katsayısı şu işe yarıyordu. Örnek veriyorum, BIST yüz endeksi üzerinden gidersek BIST yüz endeksindeki hareket bir birim yukarı ise ve beta katsayısı ilgili hissenin bir buçuk ise e, bu şu anlama geliyor. BIST yüz endeksi bir birim yukarı gittiğinde ilgili hissemiz bir buçuk birim yukarı gidecek anlamına geliyor. Veya tam tersine e, BIST yüz endeksimiz bir birim aşağıya geldiğinde ilgili hissemiz bir buçuk birim aşağıya gelecek anlamına geliyor. O açıdan e, şunu dikkate alıyor model portföy. Öncelikle piyasada trend ne tarafa? Yukarı mı, aşağıya mı? Eğer yukarı bir trend tespiti yapmış ise beta katsayısı yüksek şirketleri seçiyor arka tarafta oluşturulan matematiksel model. Tabii olası piyasanın aşağıya gideceği yönde bir hesaplama veya beklenti söz konusuysa bu durumda da beta katsayısının düşük olduğu hisseler üzerinde tarama yaparak ilgili model portföyü oluşturuyor. Burada yine devam eden sütunda ilgili şirketlerin piyasa değerlerini görmekteyiz ve haftalık hacim ortalamalarında yine model portföyümüz çerçevesinde raporumuzda sunmaktayız. İfade ettiğim gibi bugün öğleden sonra model portföyümüzü e, yayınlamaya devam ediyor olacağız. Halka arzlarla ilgili e, nasıl katılırım e, sorusuna tekrardan cevap vermek istiyorum ben burada. Halka arzlara katılmak bu dönemde avantaj sağlayabilir. Halka arzlara katılım için aracı kurumlarda hesap açmanız gerekmekte ve hesabınızdaki miktar kadar istediğiniz tutarda halka arza katılım sağlayabilirsiniz. Bu açıdan belki InvestAZ'nin e, sayfasına girdiğimizde yatırımcılarımız açısından hesap aç sekmesi hemen sağ üst köşede görünmekte. Buradan da hesap aç butonuna tıklayarak ilgili alanları doldurduktan sonra hesabınız çok hızlı bir şekilde açılarak siz de halka arzlara InvestAZ üzerinden de katılım sağlayabilirsiniz. Ben bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle diyeyim. Haftanın son işlem gününde bol kazançlı bir gün olsun. İyi hafta sonları diliyorum.